Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle dövme yapacağım. Dövme yapımını göstereceğim. Monster High dergimde çıkan da, e, dövmemden. Ben kullanacaklarımı isterseniz size söyleyebilirim. Ama ben belki kullanacaklarımı fikrimi değiştirebilirim. O yüzden en son yaptığımda göstersem daha iyi olur. Size nasıl yapılışını anlatacağım. Şurada okuyacağım hemen. Koruyucu jelatini kaldırın diyor. Birinci bu. İki. Dövmenin önünü temizlenmiş cildinize yapıştırın. Üç. Islak bir bezi yirmi otuz saniye dövmenin üzerine bekletin. dört. Kağıdı yana doğru kaydırarak çıkartın. Ve bu kadar. Evet arkadaşlar, şimdi açacağım. Hemen yapıp geliyorum ve nasıl yaptığımı size söyleyeceğim. Tekrardan okuyacağım.